Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar muhabbet kuşu takım olanlar için kafes düzeni nasıl olur size onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım. Burada malzememiz var arkadaşlar. Yani böyle çift muhabbet kuşu için bir tane yuvalık gerekli arkadaşlar. Ama böyle büyük boylar olsun bu civarlarda. Bunun daha üstü olabilir. Bir tane gaga taşı arkadaşlar gerekli zaten bu, yani mecburi arkadaşlar bu çift muhabbet kuşları için. Ben dolap kafesi üzerine yapacağım arkadaşlar. Bunun üzerine size göstereceğim. Ben dolap kafesi için iki tane çubuk kullanacağım arkadaşlar. Ondan sonra tatlı olmalarına özen edin arkadaşlar. Plastik kullanmayın. Plastik kullanınca ayağında mantar yapıyor arkadaşlar muhabbet kuşların. Ben akıllı yemlik kullanacağım bunda arkadaşlar. Ama siz normal şu tarz yemlikleri de kullanabilirsiniz veya bir kabın içine koyup içeri koyabilirsiniz. Ben akıllı yemlik kullanacağım bunda. Bir tane suluk kullanacağım böyle. Hemen şimdi başlayalım arkadaşlar. Ben şimdi hemen şöyle tatlı tünekleri takmaya başlayayım. Bir tanesini şuraya takacağım. Burası biraz esnemiş. Bir tanesini buraya takacağım arkadaşlar. Bir tanesini buraya takacağım. Ben iki tane kullanıyorum bunda. Siz kaç tane kullanırsınız bilemem. Ben şöyle aşağı takayım. Ben sulukları böyle tam yani şunların yanına falan takmayı öneriyorum. Bunların yanına takınca daha iyi oluyor. Akıllı yemliği bunların bir içeri doğru takılabiliyor. Bir de dışarı doğru. Ben içeri doğru takmayı tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü dişi kuş falan üstüne gelip onunla ilgileniyor falan. Ben bunu dıştan doğru takmayı tercih ediyorum. Buna ben şu an yemlik kullanmayacağım. Yani size gösterdiğimden dolayı. Gaga taşına dediğim gibi arkadaşlar böyle şöyle yerlere takmayı tercih ediyorum ben de. Böyle yerlere takınca kuşlar daha rahat yiyor. Hemen şunu şöyle sıkalım. Şimdi arkadaşlar yuvalığı takalım. Ben şu kapağı açmayacağım. Kapağı açınca biraz daha zor takılıyor. O yüzden hemen size göstermek şöyle takacağım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor arkadaşlar. Yani burası güzel bir kafes oldu böyle. Üretim kafesi gibi bir yer. Bunu da bakabilirsiniz arkadaşlar. Rahat bir takım kuş. Yani bunda böyle oldu arkadaşlar. Şimdi üst tarafta size göstereyim arkadaşlar. Ben bunları çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar şu an ben bunları buradan çıkardım. Şimdi bu salma kafesi üzerine size göstereyim arkadaşlar. Ben salma kafesi arkadaşlar 3 tane çubuk kullanıyorum. Siz 2 tane de kullanabilirsiniz ama ben 3 tane kullanıyorum. Hemen birini şuraya takalım şöyle. Birini şuraya takalım. Diğerini tam ortaya takacağım ben arkadaşlar. Böyle orta değil tam olarak ama yani hemen ben şuraya takıyorum arkadaşlar genellikle hep. Bunu da arkadaşlar tam böyle yuvanın ön tarafına doğru takılıyorum ki kuşlar genellikle daha rahat girsinler diye yuvaya.
Bunda da yine arkadaşlar ben bir tane gaga taşı kullanıyorum. Bunda arkadaşlar ben iki tane suluk kullanıyorum. Yani siz bir tane kullanabilirsiniz. Bir tane varsa bir tane kullan. Ben iki tane var diye iki tane kullanıyorum. Tabi alta kuş gelse buradaki suluk sayısı bir tane bire düşecek. Ben arkadaşlar bunda iki tane yem kabı kullanıyorum. Siz ister bir tane kullanın ama yani bu bir tane yetmez buraya. Çok sıkça değiştirirsiniz. Dediğim gibi yine yere koyabilirsiniz. Ben bunu akıllı yemli kullanmıyorum. Hemen şu gaga taşımızı takalım arkadaşlar. Aa, gidiyorum. Şunu da hemen arkadaşlar şuraya takalım. Yuvalı da arkadaşlar ben bu kapıya takmayı tercih ediyorum. Neden? Yani şurada falan kapılar var, onları tercih etmiyorum ben. Ben yuvalı bu kapıya takmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Hemen şunu takalım yuvalımızı da şuraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben böyle kullanıyorum arkadaşlar genellikle. Kuşlar hep burada duruyor. Salma kafesi takıyorum. Alta koymuyorum ben onları genellikle. Yani bu da böyle arkadaşlar, böyle bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Bay bay.